Merhabalar arkadaşlar, İstanbul Çiçeği mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere börek yapacağım. Öncelikle Bismillah diyelim. 2 yumurtamız var. Yumurtamızı dökelim. Bir bardak sütümüz var. 2 bardak da yoğurt suyum var. Onu da döküyorum. 2 su bardağı kadar yoğurt suyu döktüm. Sütünüz varsa süt kullanabilirsiniz. Ben bir bardak süt koydum. Bismillah yapalım. 2 tatlı kaşığı kadar da tuz koydum. Bismillah yapalım. Unumuzu ekleyelim güzelce hemen. Unun ölçüsünü vermeyeceğim. Göz kararı yapacağım. Hamurumuz mayasız, böreğimiz mayasız bir hamur. Unumuzu kontrollü şekilde ekleyelim. 5-10 dakika kadar yoğuralım. Hamurumuz daha güzel kıvama gelecek. Ellerimin hamurunu yıkadım. Ellerim yapışmasın hamura. 5 dakikadır yoğurdum hamurumu. Bu kadar yeterli. Mayasız hamur olduğu için biraz seri olalım. Çünkü yayılıyor hamur, sıcak bir de. Hamuru ne kadar yoğursanız börekleriniz o kadar güzel olur. Bismillah yapalım, keselim hamurumuzu. Hamurumuz güzel olmuş. Gerçekte göz göz oldu. Yumuşaklığında, kulak memesi yumuşaklığında bir hamur. İster küçük beze yapın, ister büyük beze. Size kalmış. Yani becerdiğiniz gibi yapın hamurlarınızı. Nasıl ki becerdiniz.
Tezgeniz büyükse bezenizi büyük tutun. Tezgeniz küçükse bezenizi biraz küçük tutun. Şöyle un sepelim. Şöyle koyalım. Şöyle. Bezelerimi güzel yoğurdum. Hazırladım. Üstüne bir mutfak örtüsü örtelim. Havlusu 10 dakika dinlendirelim. Hamurlarımı 10 dakika güzel dinlendirdim arkadaşlar. Böyle şimdi tabak büyüklüğünde, pasta tabağı büyüklüğünde açacağım. Bunlar yeterli. Hepsini açacağım böyle. Bu şekilde geri dönüş yapacağım. Tabağa getirdik. Zeytinyağı, isterseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Açtığım bezeleri tabağımızı yağlayalım. Açtığımız bezeleri böyle her tarafını yağlayacağız. Açtığım yufkaları böyle her tarafını yağlayacağız.
İster üst üste dizin, ister böyle sekme yapın. Daha güzel yapışmaz yufkalarınız. Yufkalarımı güzel yağladım. Böyle temiz poşete geçirin. 15-20 dakika kadar dinlendirin yufkalarımızı. Zamanınız varsa yarım saat. Çok fazla kalmasın. Bu kadar hamurumuzu. Öncelikle tespihimizi güzel yağlayalım, hazırlayalım. Böreklerimize hazır olsun. Biraz susam serpeceğim tespihimin altına. Daha güzel lezzet katıyor. Hem böreklerimiz daha güzel çıkar öyle. Yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Peynirimi hazırladım. Biraz maydanoz kattım. Ben peynir kullandım. Sizler kıyma da kullanabilirsiniz. Patates, ıspanaklı yapabilirsiniz. Patatesli, her türlü malzeme de oluyor.
Hamurlar dinlendikçe daha güzel açılıyor. Ben yoğurt suyunda kullandım. Siz süt kullanabilirsiniz. Sade süt. Bir bardak yoğurt, hayır, bir bardak süt kullandım. Diğerini yoğurt suyunda kullandım. Sütüm güzel yağlayalım. Her türlü peynir oluyor. Kaşar peynir, tulum peyniri. Hangisi varsa elinizde yapabilirsiniz arkadaşlar.
Korkmayın. Yani siz işte korkmayın, iş sizde korksun. Her şeyi becerirsiniz. Yani yeni yapanlar da, acem olanlar da. Bizler de bir şey bilmiyorduk öncelerde. Zamanla her şeye alıştık. Böyle. Hepsini bu şekilde yapacağım. Geri dönüş yapacağım. Böreğimi bitirdim. Bunu güzel yağlayalım. Fırına verelim. Çörek otu sepelim. Ay pardon, susam sepelim. Çörek otu da sepeceğim de. Çörek otu sepelim. Fırınımı 200 derece ayarladım. Alt üst ayar aynısı. 45 dakika kadar pişireceğim fırında. Piştikten sonra geri dönüş yapacağım. Arkadaşlar ikinci tespimi de bitirdim böreğimi. Onu da güzel çörek otu susam septim, yağladım. İşte böreğim pişti. Onu çıkaracağım. Arkadaşlar böreğim pişti, çıkardım fırında. Gerçekten süper oldu. Çıtır çıtır. Çok sıcak, biraz soğusun. Servis yaparım. Arkadaşlar ikinci tespimi de pişirdim, çıkardım. Böreğimi bitirdim, yani güzel oldular maşallah diyelim. Bismillah yapalım, böreğimizi keselim.
Evet arkadaşlar, böreğim çok süper oldu gerçekten. Nefis olmuş. Yani çıtır çıtır oldu böreğim. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.